Arkadaşlar hepinize merhabalar. Birkaç gündür kanala video atmadım. Biliyorsunuz ülkemiz çok sıkıntılı günler yaşıyor. Çok büyük bir deprem yaşadık. 10 tane ilimiz bu depremden çok fazla etkilendi. Aslında sizlerin yaşındayken de buna benzer bir depremi yine yaşamıştık. Gölcük'te olmuştu o da. Çok karmaşık duygular hissediyorum kendi adıma. Yani birkaç gündür sizlerle hani hem paylaşım yapmış olmak adına video atmak istiyorum ama ne diyeceğimi de tam bilemiyorum. Ne depremi yaşayan arkadaşlarıma, ne diğer arkadaşlarıma ne diyeceğimi tam bilemedim. Sizlerin yaşındayken ben o Gölcük depremini yaşamıştım. O zaman da çok karmaşık hissetmiştim, çaresiz hissetmiştim. Şimdi de aynısını hissediyorum. Gerçekten çok sıkıntılı bir durum. Depremi yaşayan tüm arkadaşlarıma geçmiş olsun diyorum. Allah sabırlar versin diyorum. Allah iyilik versin, Allah sağlık versin diyorum. Depremi yaşamayan ama yaşamış gibi gönlüyle hisseden, etkilenen tüm arkadaşlarıma da geçmiş olsun diyorum. Allah hepinize iyilik versin, sağlık versin. Bir daha buna benzer bir şey yaşamayalım. Ben hayatımda hep şunu gördüm. 40 yaşıma geldim. Ya bu çok zor bir durumdayım dediğimde daha zorunda olabileceğini gördüm. Gerçekten çok zor bir durum ama gerçekten daha zoru da olabilir. Onun için her zaman iyi olmaya, aklımızı diri tutmaya, iyi tutmaya çalışalım arkadaşlar. Deprem aslında bir afet ama önlemleri alındığında aslında karşısında direnebileceğimiz bir afet. Biz o Gölcük depreminde de bunu yaşamıştık. Ondan önce ülkemiz depremler yaşamış. Gölcük'ten sonra da yaşadık. İzmir'de oldu, Elazığ'da oldu. Yani aslında ne yapmamız gerektiğini anlayıp binalarımızı, yapılarımızı onlara göre yapabiliriz diye düşünüyorum. Böyle yaparsak depremin karşısında güçlü durmuş oluruz. Olmasını engelleyemeyiz ama binaların yıkılmasını engelleyebiliriz diye düşünüyorum. Umarım yetişecek mimarlarımız, işte mühendislerimiz bundan sonra hep bu şekilde hareket eder ve deprem yaşasak da bunu engelleyemeyiz. Fay hatları üzerinde bizim ülkemiz. En az hasarla yapılar olarak söylüyorum ve can olarak da en az kayıplı bunu atlatırız inşallah. Bundan sonra olduğunda bence herkes işini iyi ve olması gerektiği gibi yaparsa bundan sonra bu tip acılar yaşamayız diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada tabii bizim kanalımız hani YKS'ye hazırlıkta size destek olduğumuz bir matematik kanalı. Burada sizler için sınavın çok önemli olduğunu biliyorum. Hayatınızdaki en önemli şey oluyor. Lise işte 11. sınıftan 10. sınıftan itibaren ve buna çok kafa yoruyorsunuz. Ama bir şeylerin değerini de kaybettiğimizde anlıyoruz. Mesela orada bu depremi yaşayan arkadaşlarımız için ya da diğer insanlar için bir anda bu sınavın artık bir önemi kalmıyor. Sadece yaşam mücadelesine dönülüyor. Ya da daha maddi bir örnek vereyim. Mesela bizim ülkemizde bir insanın evinin olması, arabasının olması çok önemlidir ama bir gecede elinizdeki tüm evleri, arabaları kaybedebiliyorsunuz ve bu hiç umurunuzda olmuyor. Sadece ailemdeki insanlar sağ mı canlı mı buna odaklanabiliyoruz.
Aslında unutmak güzel bir özellik ama biz asıl değerli şeyleri unutmayalım. Yaşadığımız kötülükleri unutmak bence unutmanın en güzel yanı. Ama hayattaki kaybettiğimizde değerini anladığımız şeyleri unutmayalım. Bu böyle bir şey yaşayınca herkes için sadece can sağlığı en önemli oluyor. Canımızın, sağlığımızın, mutluluğumuzun, akıl sağlığımızın en önemli şeyler olduğunu bence unutmayalım. Sınav da hayatımızın bir parçası. Tabii ki çalışacağız. Meslek seçimi yapıyorsunuz. Çok önemli bir şey. Ama burada en yüksek puanla en iyi mesleği yakalayan en mutlu insan olmuyor. En sağlıklı insan olmuyor. En iyi insan olmuyor. Belki de çok isteyerek bir seçim yapıyor ama ondan sonra hayat istediği gibi gitmeyebiliyor. Gidebiliyor. Hayat zaten karşımıza çıkan tercihlerde karşımıza çıkan seçeneklerde yaptığımız tercihlerle oluşuyor. Hangisi daha iyi, hangisi daha kötü, hangisi daha bizi mutluluğa götürüyor bilemiyoruz. Bazı seçimler yaparak hayatımızı yaşamaya çalışıyoruz. Ama ben bu seçimlerin içinde en önemli şeyin sağlıklı, iyi ve sevdiğimiz insanlarla bir arada olmak olduğunu düşünüyorum. Bence bunları çok önemseyelim. Sınavımızı da önemseyelim ama diğerleri bizim için daha önemli olsun. Bunu unutmayalım diye düşünüyorum arkadaşlar. Mesela deprem yaşayan arkadaşlarımız için onlar orada da bir sürü 13,5 milyon insan etkilenmiş. Yani orada sınava girecek bir sürü arkadaşımız vardı. Ama şu an için onlarda sınavın hiçbir önemi kalmadı. Onun için bir şeyi yani o sağlığı, iyiliği, mutluluğu kaybettiğimizde önemini anlamayalım. Bizim için en önemli şey bunlar olsun. Tabii ki hayatın içinde sınav olduğu için sınavı da önemseyelim. Burada çok sıkıntıda olan insanlar var. İsteyen dua ederek, isteyen maddi yardım yaparak, isteyen oraya giderek, isteyen paylaşımlarıyla onlara destek olsun. Birbirimize destek olalım. Burada en önemli kavram insan. Sadece insan olmamızdan ötürü birbirimize destek olalım. Orada mesela göçüklerin altından hayvanlar çıkartılıyor. Onlara da destek olalım. Onlar bizim canımız. Hayatın onlar da en önemli parçalarından. Yani burada cana, iyiliğe, mutluluğa önem vermek çok önemli. Bunları önemseyelim. İnşallah bundan daha sıkıntılı bir şey yaşamayız. Bununla kalır inşallah. Böyle dua edelim. Elimizden geldiğince birbirimize destek olduğumuzu gösterelim. Paylaşalım. Mutlulukları paylaşalım. Acıları da paylaşalım. Yani onlar bize asıl önemli olan şeyin ne olduğunu hatırlatsın. Ama mutlulukları da hep paylaşalım. Birbirimize destek olalım. Bence bu şekilde inşallah en kısa sürede normale dönmeye çalışalım. İnşallah yanlış ya da eksik bir cümle kurmamışımdır. Birkaç gündür zaten ne diyeceğimi tam bilemiyorum. Şu anda birden kendimi iyi hissedip bu videoyu çekip atmak istedim. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize Allah sağlık versin, iyilik versin. Umarım ülkemiz bir an önce normale döner. Deprem bölgesindeki arkadaşlarıma, tüm Türkiye'deki arkadaşlarıma selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Hepinizin iyi olmasını, mutlu olmasını Allah'tan diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.